Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, ağrı kesici ve iltihap giderici olarak kullanılan Arveles 25 mg film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Arveles'in nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. Birinci Arveles nedir ve ne için kullanılır? Arveles, etkin madde olarak 25 mg deksketoprofen trometamol içerir. Deksketoprofen, nonsteroid antiinflamatuvar ilaçlar, NSAİ, grubuna ait bir ağrı kesici olup, ağrı ve iltihapla ilişkili semptomları hafifletir. Arveles'in başlıca kullanım alanları şunlardır. Kaslı iskelet sistemi ağrıları, bel, boyun, sırt ağrıları, diş ağrısı, baş ağrısı ve migren, adet sancıları, dismenore, ameliyat sonrası ağrılar, eklem ağrıları ve iltihaplı hastalıklar. Arveles, 20 film kaplı tablet içeren blister ambalajlarda satılmaktadır ve eczanelerden yalnızca reçeteyle temin edilebilir. İkinci Arveles'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Arveles'i kullanmadan önce aşağıdaki durumları göz önünde bulundurmalısınız. Kullanmayınız. İlacın etkin maddesi deksketoprofene veya diğer bileşenlere karşı alerjiniz varsa, mide veya bağırsak ülseriniz varsa, şiddetli böbrek, karaciğer veya kalp yetmezliğiniz varsa, hamileliğin son 3 ayındaysanız, kanama bozuklukları veya pıhtılaşma sorunlarınız varsa, dikkatli kullanınız. Astım hastasıysanız, yüksek tansiyon veya kalp hastalığınız varsa, mide veya bağırsak rahatsızlıkları geçmişiniz varsa, uzun süreli NSAİ ilaç kullanıyorsanız, 65 yaş üstü hastalarda doz ayarlaması gerekebilir. 3. Arveles nasıl kullanılır? Yetişkinler için önerilen doz, günde 6-8 saatte bir tablet alınabilir. Maksimum günlük doz 3 tableti, 75 mg, aşmamalıdır. Ağrı şiddetine bağlı olarak, yüksek doz gerektiren durumlarda doktor kontrolünde kullanılmalıdır. Yemeklerle birlikte alınması, mide hassasiyetini önlemek için yemekle birlikte veya yemek sonrası alınması önerilir. Hamilelik ve emzirme, hamile ve emziren anneler doktor tavsiyesi olmadan kullanmamalıdır. Yanlışlıkla yüksek doz alırsanız, hemen bir doktora başvurmalısınız. Aşırı doz mide rahatsızlıkları, baş dönmesi ve böbrek fonksiyon bozukluğuna yol açabilir.
Dördüncü olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, Arveles kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir. Nadiren görülen ciddi yan etkiler şunlardır. Sindirim sistemi problemleri, mide bulantısı, kusma, karın ağrısı, ishal veya kabızlık, mide ülseri ve mide kanaması riski. Sinir sistemi üzerindeki etkiler. Baş ağrısı, baş dönmesi, uyku hali, alerjik reaksiyonlar, deri döküntüsü, kaşıntı, yüz ve dudaklarda şişme. Ciddi yan etkiler. Solunum sıkıntısı, kalp çarpıntısı, ani tansiyon düşüşü, şiddetli mide kanaması belirtileri. Eğer yukarıdaki yan etkilerden herhangi biri sizde görülürse, ilacı kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık uzmanına danışmalısınız. 5. Arveles'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında Arveles'in etkisi değişebilir. Kan sulandırıcı ilaçlar, varfarin, aspirin kanama riskini artırabilir. Diüretikler, idrar söktürücüler böbrek fonksiyonlarını etkileyebilir. Kortikosteroidler, mide kanaması riskini artırabilir. Diğer NSAİ ilaçlar, yan etki riskini artırabilir. Lityum, metotreksat ve bazı antidepresanlar, toksisite riskini artırabilir. 6. Arveles'in saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında, çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklayınız. Orijinal ambalajında muhafaza ediniz ve son kullanma tarihine dikkat ediniz. 7. Arveles aşırı doz durumunda ne yapılmalı? Arveles'in fazla alınması durumunda ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. Mide bulantısı, kusma, baş dönmesi, karın ağrısı, bilinç bulanıklığı, nefes darlığı. Bu belirtiler ortaya çıkarsa, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Kapanış. Eğer bu bilgilendirici içeriği faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.